Hepimiz hayatta birçok karar vermek zorundayız. Peki bir gün birisi gelse dese ki sana, verdiğin kararların tamamı sana mı ait? Muhtemelen vereceğin cevap şu olacaktır. Tabii ki de evet. Peki durum gerçekten böyle mi? Psikoloji bilimi aksini iddia ediyor. Sana bu videoda bir deneyden bahsetmek istiyorum. 1950'li yıllarda Solomon Asch isimli bir psikolog bir deney yapmaya karar verir. Solomon Asch bu deneyinde belirli sayıda kişilerden oluşan gruplar kullanır ve bu gruplara birçok kart çifti gösterir. Bu kartlardan ilkinde 3 tane çizgi vardır. Birincisi kısa, ikincisi orta, üçüncüsü uzundur. Diğer karttaysa tek bir çizgi vardır ve bu tek çizginin boyutu 3 tane çizgi olan karttaki çizgilerden birisinin boyuyla aynıdır. Ve birbirine benzemesin diye, algılama farkları olmasın diye bu aradaki farklar çok belirgindir. Yani algılamasında herhangi bir sorun olmayan birisi çok rahatlıkla bu benzer çizgileri bulabilir. Ve deneklere sorarlar. Tek çizgi diğer karttaki 3 çizgiden hangisiyle aynı boydadır?
But an experiment is not a public opinion poll. It examines behavior under the pressure of social forces, as the experiment of Solomon Asch reveals.
The experiment you'll be taking part in today involves the perception of lengths of lines. As you can see here, I have a number of cards, and on each card there are several lines.
Deneyin ayrıntılarına geçmeden önce senin de bu deneye katılmanı istiyorum. Şimdi sana 2 tane kart göstereceğim ve soruya cevap vermeni isteyeceğim. Şimdi gördüğün üzere ekrana 2 adet kart geldi. Birinci kartta tek bir tane çizgi var. İkinci kartta ise 3 tane çizgi var. Birinci karttaki çizgi, üçüncü karttaki çizgilerden biri ile tamamen aynı boyda. Sence ikinci karttaki hangi çizgi birinci ile aynı boyutta? Burada videoyu durdurup cevabını yorumlar kısmında verebilirsin. Evet, doğru cevabı bildin. Doğru cevap C çizgisi. Peki gerçek deneyde işler bu kadar kolay mı ilerliyor? Gerçek deney maalesef bu kadar basit değil. Ve gerçek deneyde küçücük bir hile var. Asıl deneyin haricindeki tüm grup üyeleri psikolog Asch'in asistanları. Ve ne söyleyecekleri, sorulara nasıl cevap verecekleri baştan belli. Şimdi deney başladığı zaman bizim psikolog Asch'in asistanları cevaplarını vermeye başlıyorlar ve söz hakkı en son olarak bizim deneye geliyor. İlk başta bu asistanlar, yani araştırmacının ortakları, sorulara bizim deneyin güvenini kazanabilmek için hep doğru cevap vermeye başlıyorlar. Birkaç sorudan sonra bu sefer sorulara çok bariz olmasına rağmen doğru cevap yanlış cevap vermeye başlıyorlar. Denek sıra kendisine gelene kadar diğerlerinin söylediği yanlış cevaplardan çok rahatsız olarak görünüyor. Ama sıra kendisine geldiği zaman yanlış cevabı o da tekrar ediyor. Doğru cevap bu kadar barizken o da yanlış cevap veren diğer bütün grup üyelerine uyuyor.
Deneye katılanların %35'i gruba uyum göstererek yanlış cevabı tekrarlıyor. Yani bu şu demek. Doğru bildiğin halde grubun baskısına maruz kalmamak için yanlış cevabı sen de tekrarlıyorsun. Bence bu çok çarpıcı bir sonuç. Ve bu bir deney ortamında olacak bir şey değil. Gerçek hayatta çok fazla örneğini yaşıyoruz bunun. Mesela lokantaya arkadaşlarınla gittin. Lokantanın yemeklerini çok fazla bilmiyorsun. Ve siparişi en son sen vereceksin. Arkadaşların sırayla siparişini vermeye başlıyor ve sen en son siparişini verirken muhtemelen onların verdiği siparişlerden etkileniyorsun. Ya da etrafındaki herkes bir kitabı çok övüyor. Ya sen şu kitabı okumadın mı? Ve sen okuduğun zaman kitabı hiç sevmiyorsun ama fikrini belirtmekte zorlanıyorsun. Ya bu kitap hiçbir şeye benzemiyor. Ya da Starbucks'ta herkes diyor ki Starbucks'ın kahveleri şöyle güzel, böyle güzel. Gidiyorsun, tadını hiçbir şeye benzetemiyorsun. Ama diyorsun ki Starbucks'ta kahve içtim, çok güzeldi tadı. Aksini düşündüğün halde. Ve bu günlük basit olaylar, bazen çok daha büyük olaylarda da buna benzer şeyler yaşayabiliyoruz. Sana bu konuda bir film önereceğim. 12 Angry Men isimli bir film. Biraz sıkıcı gelebilir. Bir odada geçiyor çünkü. Siyah beyaz ve eski bir film. Ama eğer bu deneyden etkilendiysen bu filmi de çok seveceksin. Sana çok fazla ufuk açacaktır.
Bitirir gideriz ha.
Aha. Pekala, sanırım hepimiz burada birinci dereceden bir cinayet davası için bulunduğumuzun farkındayız. Ve sanığı suçlu bulacak olursak onu elektrikli sandalyeye göndermiş olacağız.
Herhalde bunun farkındayız.
Evet, kim ne diyor bir bakalım.
Oylama yapalım. Bu bir sorun olmalı.
Bence hemen oylayalım.
Pekala, oy vermek istemeyen var mı?
Bu bana uyar.
Pekala, o halde oylama 12'ye karşı 0 olmalı, unutmayın.
Beni dinlediğin için çok teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen Psikoloji TV YouTube kanalına abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutma. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.